Medvedev ağırlık gösteremedi.
Evet.
Haklısınız. Ve gelecek dönem tekrar başkan olacaktır. Onun için değişecek bir şey yoktur. Yani zaten hiç, e, <clears throat> gerek Sovyet döneminde gerek Rusya Federasyonu döneminde hiçbir başbakan bu derecede etkili rol oynamamıştı. Her zaman devlet başkanları en ön planda olur, onlar karar verirlerdi. Şimdi farkındaysınız, bütün enerji sorunları, güvenlik sorunları Putin'in katkısıyla çözülüyor. O yüzden başkan demenize yadırgamamak lazım.
Evet, ben yani genel olarak Rusya'ya gidip geldiğim zaman orada Başbakan Putin dediğimde gülüyorlar. Başbakan Putin değil, Başkan Putin diyorlar. Onun için benim de ağzım alıştı, Başkan Putin'de kaldık.
Başkan.
İsterseniz buradan devam edelim. Biraz enerji konusuna bakalım. Bu kitabı bundan yaklaşık bir yıl önce yine Amerika'dan almıştım. Yeni Soğuk Savaşı anlatan bir kitap ve biz burada hayal kurarken, yani Türkiye'de farklı projelere farklı bakarken bu kitabın içinde Nabucco'nun arkasındaki oyunlar dahil her şey çok net anlatılıyordu. Edward Lucas'ın çıkarmış olduğu bir kitap, bu konularla çok ilgili, çok ve bilgili bir editör. Şimdi buradan da yola çıkarak Nabucco oldu, imzalandı ama Nabucco'nun içinde gaz yok. Ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi esasında Nabucco bir hayal. Yani şu anda bir hayal. Yani dediğiniz gibi gazı yok. Ve ayrıca Rusya da bunu istemiyor. E, buna gaz verecek Azerbaycan da sıcak bakmıyor. E, İran'ı biz zaten almak istemiyoruz Amerika'nın baskısıyla. O yüzden bu konuda işte Irak'tan gelecek gazla yetinmeye çalışıyoruz. E, bu tatmin etmeyecek, doyurmayacak. O yüzden Nabucco çok uzun bir proje ve Kafkaslar'daki durum düzelmezse, Rusya, Gürcistan sürtüşmesi devam ederse ve oradaki boru hatları da tehdit altında kalırsa Nabucco tamamen çökecek gibi geliyor. Tabii ki e, enerji kazanç demek. Herkes para kazanmak istiyor. Yani böyle sürtüşmeye girip gazı kesmeyi istemezler. Zaten Rusya'nın bu adımı da bence kendi pazarlarını genişletme arzusu. E, biz de senelerden beri biz bir geçit bölgesi, transit bölge olmak istiyorduk. İşte Rusya'da bir anlaşma da imzalarsak Samsun Ceyhan boru hattı, işte istediklerimizden birine kavuşmuş olacağız.
Evet. Bu arada Karma Ekonomik Konsey toplantıları bitti Rusya'yla. Birazdan aslında